Evet, herkese <laughs> merhaba, yeni bir video hoş geldiniz. <laughs> Yine bizim abuk sabuk sapaktayız. Çok kalabalık olmadığı zaman sorun olmuyor. İnsanlar uslu uslu ters yönden gidiyorlar ama yoğun olduğu zaman inadına ters yönden gitmeyi istedikleri zaman sıkıntı çıkabiliyor. Ben de laptopu çantama attım. Şöyle termosu da kahvemizi yaptık. Şurada kahvemiz var. Şurada laptopumuz var. Bu sarı çanta benim senelerdir vardı. Şimdi Hornet sarı renk olduğu için bunu takıyorum arkama. Hornet'le gelecektim aslında, çıkacaktım. Şimdi diğer çocuklar scooter'lı olduğu için Hornet'e gerek yoktu. Ama ilk başta onunla çıkacağımı düşündüğüm için sarı çoraplar. <laughs> Çok güzel bir icat. Teknoloji. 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 Aslında muazzam bir şey ya. Teknoloji. Hadi gidelim. Burası... Oğlum Memo niye arabanın önüne atlıyorsun? <laughs> Buradan açsam duyulur mu ya? O müzik dehşet bir şey ya. Arif A arıyor. Arif o şu an sana bakamam. Duyuluyor mu ya? Yani bir tane araba mı geçmek istiyorsun? Ben seni anlamıyorum şu an. Civic. Beni geçtin sadece. Bu muydu yani amaç? Yani sinyal verdiğin zaman her şey okey değil mi? Sinyal verdiğin zaman her şey senin için açılıyor yani. Bütün yollar açılıyor senin için sinyal verince. Ezbere iş yapıyorsunuz ya. Tamam, benim de oradan gitmem yanlış ama bir bak en azından. Allah, telefon gidiyormuş az kalsın. Benimki mi dandik ben anlamadım ya. Aklıma bir fikir geldi. Kamera kaydını aç.
Telefon yolda giderse
Düşmez değil mi?
Bedavaya dış çekim bulduk abi.
Oğlum gidiyor. <laughs> Oğlum çok iyi. Yavaş gidelim de düşerse tutarız. Yakından alsın biraz dur.
Aynı yurt dışı.
Oğlum durak nerede? Alalım. O düşer.
Bir dursun alırız.
Şey çamurlu arkası. Çok durmaz orada.
Duruyor duruyor. Asıl çamurlu olunca daha güzel duruyor.
Allah Allah.
Evet, kirlendikçe daha iyi tutuyor.
Kirlenmek güzeldir.
Dur dur aldım aldım.
<laughs> Ulan ya. Tamam, boşuna dış kameramana gerek yok.
Aynen, dış çekime de gerek yok. Sen otobüse devam et.
<laughs> Neden bunu yapıyoruz? <laughs> Yine birilerini rahatsız ettik galiba, kusura bakmayın. <laughs> Hay lazım hile basın yaralar. <laughs> Hayır, bir de bir sürü araba var yani, buraya neden gelmiş ki bu insanlar? Evet, nedenini şimdi görüyoruz, piknik yapıyorlar.
Yol yok.
Bence orada yol var.
Orada ne var?
Bir boşluk var sanki orada.
Direkt mi?
<laughs>
Ama ayaklarımızın çok kenarlarına değiyor.
Ha.
Sen bir git bakalım.
<laughs>
Bak.
Yok yok, girme. Dön. Yok. Yok.
Fenasın ha.
<laughs> Dedik ki yeni yerler keşfedelim. Gördüğümüz her yere giriyoruz. Girerken çekmedim de bak şimdi çıkarken çekeceğim. Allah. <laughs> Ayağa bak. Birden git, birden. Birden git, hızlı git. <laughs> Kaldı. Şuradan bassam nasıl olur acaba? <laughs> Bu taraftan mı çıktın sen de?
Ben de oradan geldim böyle.
Buradan. Buradan girsem.
Dene bakalım. Ama burası yüksek kalır.
Evet, şuradan deneyeyim.
Hoppa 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 hoppa.
Ya dio farkı oğlum.
Ağaç girdi ya.
Dio farkı diyor. Bizim lastikler büyük ya.
Aynen.
O yüzden geçiyor. Bir şey olmaz, o yolda düşer hadi.
Aynen. Yoruldu oğlum.
Lastik farkı bak. Büyük inçin avantajı. O iyi var da. Yine bilmediğimiz yoldan gidiyoruz. İlk motoru kovalamıyor. İkincileri, üçüncüyü kovalıyor köpekler. <laughs> Arkadaki kötü o yüzden. Şurada böyle sarı çiçeklerin olduğu bir yer bulduk. Aşağıdan gördük. Dedik o tepeye çıkalım. Hay lazım hile basım yaralardan nananayına.
Oradan aslında çıkabiliriz ama çok derin.
<laughs> Bir de iş makinesi var orada.
Oradan belki araziye çıkarız. Bakalım mı?
Bakalım. Aa, kum atacağım bana, dur. <laughs> Saklan. Köksal buradan çıkamaz o. <laughs> Bakıyor öyle. Hay lazım hile basım.
Islak ya, kalabiliriz. Burada bile ıslandı lastikler.
Evet.
Geçenki gibi olabilir.
Ama yol yok ki orada galiba.
Ya tepeye bir şeyler var ama neyse gidelim bak. Kaldığımız yerde kaldırırız abi.
Buradan nasıl çıkacağız? O çok yumuşak toprak.
Ha?
Toprak çok yumuşak.
Sen ıslandı ya.
Ay.
Dur dur.
Aa, ayaklar çamur oldu.
Aynen. Olsun. Bugün oldu zaten, yapacak bir şey yok.
Nasıl, böyle mi çevirelim? Lan şey, kepçeye vur.
Yeter yeter. Gene sıkıntı yok.
Ay.
Kafayı çevir.
Çık şimdi, sana sıçratmasın.
Gene motoru kirletmeyeceğim dedik.
<laughs>
Gene çamur oldu.
Çocuk gibiyiz aynı.
Ön tıkanıyor. Bu taşlara doğru vurun bence.
Başaramadık. <laughs> Lastik full çamur oldu.
Oha! Otobüsü taksana. Öne bak öne.
<laughs> Full çamur olmuş. <clears throat> Şimdi farklı bir yer bulalım bakalım. Manzaranın güzelliği. Ama nereye gittiğini bilmiyoruz.
Sorular baktı zaten de. Ben de su dökeceğim buraya deşeceğim.
<laughs>
Yok ben. Ha? Ya oğlum az aşağıya bir şey. Ya oğlum kocaman yer var ha. Şey yapmıyorum değil.
İşedin mi?
Ha evet.
<laughs> Oğlum bu nedir lan? Ne geçmiş buradan, traktör mü? Artık biliyor, daha geçti buradan. Cinli ev. Aha, kapısını kapatmışlar ama. <laughs> Buraya gece geleceksin, cinli ev. <laughs> Buraya da şişe. Gece burada gelmemiş, şurada oturmamız yok mu?
Var abi, var bu arada.
Buraya gece geleceğiz, cinli eve. Fena sarar ha gece. Şurada da bir yol varmış. Oraya da bakalım. Beylikdüzü'nü baştan keşfediyoruz. Şuraya bak.
<laughs> Kocaman çukur. <laughs> Gel gel öyle yapalım. Parkur ya, slalom yapalım içinden gel. <laughs> Ya Köksal bana çarpacak. <laughs> Oğlum çok zevkli lan.
Sıra mı tutalım, peş peşe mi gidelim?
Fark etmez.
Hadi bay.
Zevkli oluyor ama.
Aynen.
Allah. Sarıyor bunu koyayım. <laughs> Tamam.
Peş peşe.
<laughs> Aşırı keyifli ama.
Sana bakıyordum, ses çıkardın arkada.
Tek sırtı.
Aynen.
Sıfır çizemez miyiz burada? Dur, <laughs> telefonu koyayım dur.
Dene.
Oğlum düşerim lan onunla.
Ha?
Düşerim onunla.
Bir motoru dene bir.
Alışkın değilim ki buna.
Ayağını koyarsın olmadı.
Yo ben bunu yapamam. Bu büyük büyük bu. Ya da deneyeyim dur.
Dene.
Aa kamera ha açıkmış. Nasıl çalışıyor lan bu?
Şey, bir tane bas sağa çevir. Bas bir tane sağa çevir. Kumanda olsan kurtar.
Oğlum bu hızlı gidiyor lan. <laughs> Oğlum bu zor ya. <laughs> Oğlum bu iyi gidiyor ha. Bu iyi gidiyor ha. Frenleri de güzel. Ama bir Dio değil. Dio daha iyi.
Şantıya baksana, temizledin komple.
<laughs> Ha kalsın dur. Kendimize eğlence.
Evet.
<laughs> Çıksana önümden. <laughs>
Annem bak çok kokuyor.
Biri takıyor. Biri. Oğlum uzaktan çekil, uzaktan. Kenara git duvara. <laughs> Yoruldu mu? Evet sevgili arkadaşlar, günün sonunda çamurlardan kurtulmak için diyomuzu yıkıyoruz. Eve öyle gidiyoruz. Buraya kadar sabırlı izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Biz kaçar. Hadi eyvallah.